Marjinallik popüler olma yolunda. Avrupa'da yaşanan şey burada olmamalı. Irkçılık, faşizm ve nefret suçları kapsamında Avrupa'yı çok garipsemiyorum. Çünkü kodlarında var. Nasıl mı? Avrupa'nın tarihine baktığımız zaman Müslümanlar bağlamında İspanya'daki ve Bosna'daki soykırım çokça ibretliktir. Yine Avrupa'da Hristiyanlığın tek otorite kabul edildiği ve batıl inançların hüküm sürdüğü dönemde bin beş yüz ile bin sekiz yüz yılları arasında geleneklere karşı çıkan yaklaşık yüz bin kişi cadılık suçlamasıyla yargılandı, işkence gördü ve elli bini aşkın insan kazıklara bağlanarak diri diri yakıldı. Almanya ve Fransa arasında defalarca çok kanlı savaşlar oldu. Savaşların son bulmasını sağlayan şey ise ekonomik refah adına ortak çalışmayı kabul etmeleri olmuştur. Demir çelik girişiminden Avrupa Birliği'ne giden yolculuk Avrupa'ya kendi içlerinde barışı getirmiştir. Tüm bu örneklere baktığımızda ne görüyoruz? Birincisi kendinden olmayanı yok etme refleksi. İkincisi ise ekonomik daralma olduğunda toplumların yöneltilmesindeki zorluk ve şiddet eğilimleri. Şimdi pandemi sonrası yaşananları daha iyi anlamlandırabiliriz. Ekonomik daralmayla birlikte Avrupa önce kendinden görmediği Müslümanları ötekileştirdi. Arap, Afrika kökenli ya da Türk fark etmez. Ötekileştirmek için Müslüman olması yeterliydi. Pasta küçülüyorsa kendinden olmayanların dışarı atılması gerekiyordu. Kur'an-ı Kerim'i yakma girişimlerinden tesettürlü kadınların iş hayatından dışlanmasına ve sosyal yaşamın içinde hissedilen baskıya kadar her şeyin temelinde ekonomik daralma var. Deniz bitti ve maskeler de inmeye başladı. Avrupalı kodlarındaki ırkçılığı gün yüzüne çıkarıyor. Sıra birbirlerini yeme noktasına gelecek ama öncelikleri yabancıların dışlanmasında. Bu topraklarda hiçbir Müslüman ötekileştirilemez. Peki ekonomik zorluklarda Müslüman toplumlar nasıl refleks veriyor? Müslüman coğrafya yüz senedir İngiliz ve Fransızın oyunlarıyla meşgul. Savaş, yoksulluk ve var olma mücadelesini sürdürüyor. Türkiye'de dahil hiçbir toplumda yoksulluk nedeniyle diğerine kem gözle bakma yok. Avrupa'da olmayan paylaşımcılık, berekete inanç ve kardeşlik düsturu bu toplumları ayakta tutan mihenk taşı niteliğindedir. Türkiye yirmi senelik serencamın son üç senesinde ekonomik sorunlarla mücadele etmekte. Şimdi Ümit Özdağ gibileri de çıkmış, bunu fırsat bilerek Avrupa'da yükselen aşırı sağın taklitçiliğini yapmakta. iki bin on birde savaşın içinden çıkıp gelen Suriyeli sığınmacılara hedef alarak nefret söylemlerini yaymakta. Müslüman kadın profilindeki tüm turistleri aşağılamakta. Pardon ama burası Türkiye, burası Anadolu. Burada batılı sömürgeci vampirlerin kodlarıyla hareket edemezsiniz. Onların söylemlerini burada yayamazsınız.
Bu topraklarda hiçbir Müslüman ötekileştirilemez. Dini, dili ne olursa olsun hiçbir mazlum itip kakılamaz. Toplum olarak buna müsaade edersek bize yazıklar olsun. Operasyon büyük. Çok dikkatli olmalıyız. Halkımız uyanık ve devlet aklı da agah olmalı. Aksi takdirde toplum zehirlendikten sonra her şey için çok geç olabilir. Erdoğan makulü temsil etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir politika ve tercih olarak Suriye İç Savaşı'nda hedefe konan Sünni Müslümanlara kapıyı açtı. İnsanları mermilere hedef olmaktan ve işkencelere maruz kalmaktan korumuş oldu. Aslında bu bir seçim değil, bir mecburiyetti. İslam adına, insanlık adına, tarih adına tek yapılması gereken de buydu zaten. Aksini düşünmek bu toprakların doğasına aykırıdır. Dolayısıyla Erdoğan makulü temsil etmiştir. Erdoğan'ın sığınmacı politikasını eleştirenler bu toprağın kodlarını taşımayanlardır.